Sevgili izleyiciler, Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekci yurt dışı müteahhitlik sektörünün 2013 yılı performansına ilişkin verileri açıkladı.
Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekci yaptığı açıklamada Türk inşaat sektörü 2013 yılında başarı grafiğini daha da yükseltti. Türk müteahhitlerin 2013 yılında 45 ülkede üstlendikleri 374 projenin toplam tutarı 31,3 milyar dolara ulaştı. Yıllık bazda üstlenilen proje bedelinde ilk defa 30 milyar dolar sınırını aşan sektör, yurt dışında bir yılda üstlenilen en yüksek proje hacmine ulaştı. Güney Sudan ve Senegal geçtiğimiz yıl Türk müteahhitlerince proje üstlenilen ülkeler arasına girdi. 2013 yılında Türk müteahhitlerin yurt dışında en fazla iş üstlendikleri ülke Türkmenistan oldu. 10,5 milyar dolar tutarında 60 projenin üstlenildiği Türkmenistan'ı 5,6 milyar dolarla Rusya, 2,8 milyar dolarla Azerbaycan, 2,1 milyar dolarla Irak, 1,8 milyar dolarla Kazakistan takip etti. Diğer taraftan Irak 65 projeyle Türk firmaların en çok sayıda proje üstlendikleri ülke oldu. 2012 yılında 60 milyon dolar olan ortalama proje bedeli ise 2013 yılında 83,7 milyon dolara ulaştı. 2013 yılında üstlenilen Aşkabat Havaalanı, Aşkabat Olimpiyat Köyü 3. aşaması ve Türkmenbaşı Limanı projeleri 1 milyar dolar sınırını aşan projeler olarak hayata geçti. Türk firmalarının 2013 yılında yurt dışında üstlendikleri projelerin sektörel dağılımında ise konut ticaret merkezleri ve idari binalar gibi yapı işleri 12,4 milyar dolarla ilk sırada yer aldı. 2013 yılında üstlenilen ulaşım projelerinin toplam tutarı 10,3 milyar dolar, sanayi ve enerji tesislerinin toplam tutarı 6,2 milyar dolar, su ve kanalizasyon projelerinin toplam tutarı ise 1,3 milyar dolar oldu. Yurt dışı müteahhitlik sektörü 2012 yılı verileri de revize edildi. Sektörün 2012 yılı iş hacmi 29,4 milyar dolar olarak gerçekleşti. 1972-2013 döneminde 103 ülkede üstlendikleri kümülatif 7371 projenin bedeli ise 274,1 milyar dolar oldu dedi.